Zaten sisteminde var benim biliyorum.
Arsuz'da elde edilen arı ürünleri arasında maydanoz balı yoğun aroması ve içerdiği yüksek enerji yönünden farklı bir konuma sahiptir. Üçgüllük Mahallesi'nde Kaymakam Hasan Gökpınar, Kaymakam Adayı Ahmet Açıkgöz, İlçe Tarım Müdürü Serkan Yılmaz ve bal üreticileri ile maydanoz balı hasadı gerçekleştirildi.
Zaten sisteminde var benim biliyorum.
İlçemize
Ya 1200 lira kanada arımız var. Ya 2500.
Kış aylarında 80 bin 100 bin kovan geliyor.
Maydanoz balı enerji ve antioksidan bakımından zengin, aynı zamanda hızlı kristalleşebilen özelliklere sahip. Zengin floraya sahip Arsuz'da 4 çeşit bal hasat ediliyor. Arsuz Kaymakamı Hasan Gökpınar yaptığı açıklamasında ilçemizde 4000 dekar alanda maydanoz yetiştiriciliği yapılmaktadır. Aynı zamanda 700 aile maydanoz yetiştiriciliğinden geçimini sağlamaktadır dedi.